Gelelim cemaatteki kapalı devre yönetim şekline. Bir kere her topluluğun karar alma merciinde özel kuralları vardır. Kendine has tavırları vardır. Ve her topluluk bazı noktalarda isteseniz de istemeseniz de kapalı devre çalışmaktadır. Çünkü her şeyi herkesin bilmesi gerekmiyor. Bakınız mecliste bile kapalı oturumlar yapılıyor. Her işin bazı hususiyetleri var. Bu cemaatte, toplulukta ve benzerlerinde de olabilir. Hatta sizin söylediğiniz o sivil, batılı tarzı toplumlarda da olabilir. Aile içerisinde ise bilhassa olur. Bunlar gayet normal şeyler. Ama gelin görün ki sizin söylediğiniz global manada hizmetin kapalı tarz bir yönetimi, kapalı devre yönetimi olmadı. Olması da mümkün değil. Çünkü dünya büyük. Yedi düvelde her renk ve her desenle hizmet gönüllüleri irtibat halinde yerel hizmetler yapıyorlar. Yerel dillerle yapıyorlar. Yerel kültürlerle yapıyorlar. Yerel yapılarla yapıyorlar. Ve onların hepsiyle barışıklar. Dolayısıyla böyle bir hareketin içerisinde o kapalı devre yönetim artık mümkün değildir. Bazı yerlerde olabilir, olması da gayet fıtri ve tabiidir. Üstelik bütün entelijansiyalar, yani Batılı, Avrupalı, Amerikalı, Avustralyalı, Afrikalı istihbarat birimleri bizi takip ediyor. Mercek altında tutuyor. Hal böyle olunca neyi kapalı yapacaksınız, neyi saklayacaksınız? Bizzati bizler ülkelerde vazife yaparken gidip kendimizi bütün boyutlarımızla ülkelerin istihbarat teşkilatlarına kendimiz anlatıyorduk. Sormak istediklerinizi sorun, almak istediklerinizi buyurun alın, cevaplayalım diyorduk. Biz bunu yapıyorduk. Yani burada siz mi meseleyi biliyorsunuz yoksa ben mi biliyorum? Evet. Bütün entelijansiyalar da bizi gerçekten biliyorlar. Bilerek söyleyeceğim ama bu da sosyolojik bir hakikat. Ve görmeniz gereken bir yerde gözünüzün önünde duruyor. Savaş Bey, sizlerin alanına giriyor bunlar. Bunlar normal şeyler. Cemaat yapısı eleştirileri de haklı olarak sizin ifadeniz. Kapalı devre istiyor diyorsunuz ki, evet, eleştirileri de cemaat yapısı sizin de ifadeniz haklı olarak kapalı devre istiyor olabilir. Çünkü her topluluğun kendini savunma, güvenliğe alma, kendi duygularıyla, doğrularıyla, kendi yanlışlarını çözme hakkı vardır. Bilirsiniz, bununla ilgili evrensel kabuller dahi var. Hiçbir topluluk bütün yönleriyle kendisini diğerlerinin gözleri önüne sermez.